Ver bir tabure.
Ben varmış gibi yapayım.
Arkadaşım dışarıdan bir kendine baksan nasıl duruyorsun?
Teşekkür ediyorum.
Evet. Deniz kenarındasın. Suadiye sahilindesin. Deniz sesi yap seyirci. Seyirci bir dur ya, bir dur. Gece tuvalete kaldırılmış çocuk sesi yapıyor. Deniz sesi dedim ben. Evet. Arkadaşım ne yapıyorsun? <laughs>
Misina var, balık tutuyorum.
Ya bir şey tutma. Sen hayır hayır sen biraz şeysin.
Siz hemen bunu gel gel olarak mı anladınız?
E, kendine yalnızlaşmışsın.
Kendime ya- yabancılaşmak olmasın o.
Evet. Ha, yalnız yalnızlık hissetmişsin.
Yalnız. Ondan sonra ben oluyorum.
Evet, yalnızlık hissediyorsun.
Evet hocam.
Yalnızlık hissedenler ne yapar? Bir şey çalar. Çal bir şey. <laughs> Lan öyle değil. Bir şey çal. Alet çal, alet. Ee, hayır, müzisyen senin orada fazla aletin var mı? Ne var?
Evet, evlere dağılıyoruz. Nasılsa yayınlanamayacak.
Ya bir durun, pislik yapmayın. Hay gitar olmaz. Gitar <coughs> şey ha o çok güzel. Onu ver, onu ver, ver, ver. Evet, ver arkadaşıma. Arkadaşım klarnet çalıyorsun.
Sebep?
Çalıyorsun oğlum. Klarnet çalıyorsun Suadiye sahilinde.
Oğlum ne yapıyorsun?
Evet. Sen ağzınla çalıyorsun.
Komple.
İzleri kokla, kız oradan geçmiş mi?
Hayır, geçmemiş.
Kızın eşyalarından bir parça çıkarırsın cebinden, onu koklarsın, sonra yerleri koklarsın.
Köpek gibi çalışıyorum bu ay ya. Gerçekten.
Çıkar kokla. Şimdi yeri kokla. Geçmemiş mi buradan? Peki ne yapmak lazım?
Geri döneceğim. Yok diyeceğim kız.
Hayır. Helikopter çağıracaksın.
Efendim?
Helikopter çağıracaksın.
Nereden çağıracağım ki?
Çağır. Al telsizi konuş.
Telsizin var mı?
Var.
E, helikopter, break break.
Ee, break break merkez.
Break break mi? E, merkez bana helikopter lazım.
Ee, nasıl bir şey istersin?
Böyle L P G'li az yakan. Ya helikopter işte ya, bir yere gidip götürsün beni.
Şoförlü mü şoförsüz mü?
Pilotlu olursa daha makbul olur.
Evet arkadaşım, şey biraz sert kullanacaksın çocuğa. Kulağını mulağını çekmeye çalış. Evet.
Bana bak bak, görüyor musun ne yapıyorum?
Hayır hayır. Kendi kulağını, bak senin kulağını çekerim diye tehdit et çocuğu.
Ama o çocuk, onun kulağını çekemem ben. O...
Tehdit et o zaman.
Kulağını çekerim bak şimdi senin ha.
Anne!
Annenin de kulağını çekerim.
Anneme söylerim.
Anneni böyle top sakalından yakalar aşağı kadar sürüklerim.
Lan annesinin top sakalı yok, kadının top sakalı olur mu?
Ya bunun bıyığı var.
Ulan erkek çocuğu ismi Namık.
Ya dokuz yaşında bıyığı mı olur insanın?
Olur.
Nasıl olur?
Benim oğlumun sırtı kazak gibi.
Çünkü senin oğlun.
Allah Allah ya.
Evet, karşılıklı top oynarsınız. Bu sırada ufaktan cilveleşmeye başlarsınız. Yakınlaşırsınız. Kestik, kestik.
Kaçıyor.
Beyefendi sizin isim ne?
Haluk.
Haluk.
Evet.
Haluk, kız öbür taraf.
Şöyle bir oradan kurtarsam bana faydası olacak. Kötü bakıyor. Gözü göz değil ya.
Gözüm burada Haluk.
Niyeti de bozuk yani. Duruş offside.
Peki tamam. Tamam Haluk. Cilveleşin sonra yakınlaşın. Sonra Edison Hülya Koçyiğit yapın. Arkadaşım sen kıskan bak. Kıskan! Bak şuna kıskan. Gör birden dikleş. Dikleş birden. Lan dikleşsene. Git şimdi çocuğa şey, şeyini göster, kendini göster. O da şey yapsın, <laughs> senden tırsın. Evet.
Ah teşekkür ediyorum birader. Ee, gazoz almaya gitmiştim bu arada. Nişanlımı yalnız bırakmamışsın. Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Sede söyle, ne nişanlısı?
Vazifemiz canım. Nedir?
Ne, ne nişanlısı?
Ne? Evet ne nişanlısı ya? Ne ara nişanlandınız ya?
Nişanlım değil beyefendi.
Ayak yapıyor yani. Dedim gözü göz değil diye. Belli zaten.
Bence daha çok yakışıyorlar ya. Ben burada...
Arkadaşım saçmalama. Kız senin kızın. Haluk'u al öne iki dakika.
Bu benim... Evladım bu benim kızım. Kızımdan uzak dur.
Hayır öyle değil. Kız senden hoşlanıyor. İlk siz, ben onun ağzından salam çıkardım. Söyle çocuğa.
Ağzını bunu kıracağım ben bunun. Ağzı ha. Ben hayatını kurtardım ya. O benim nişanlım ya.
Ağzından ne çıkardın söyle.
Ağzından ne çıkardın sen Allah aşkına?
Hayır hayır, kızın ağzından.
Kızın ağzından ne çıkardın sen ya?
Sen çıkardın ulan.
Sen çıkardın buna yapmadım diyorsun.
Hayır ulan sen. Mavili sen çıkardın.
Ben çıkardım ya, sen neyin?
Hayır sen değil ulan, mavili. Mavi şortlu.
Ha, ben ne buradan?
Ben kendisinin hayatını kurtardım. E, hamburgerde boğuluyordu hanımefendi.
Salamı şeyden aldım de. Söyle salamı nereden aldıysan.
Ben bunun restoranında mı çalışıyorum, turist miyim burada?
Ya salamı nereden aldığını söylesene.
Salamı nereden aldın söyler misin?
Hayır sen söyle nereden aldın.
Hayır sen söyle salamı nereden aldığını.
Hayır sen ya. Sen ne olur.
Hayır sen söyle minik sen söyle.
Salak olan söylesin.
Ha, o zaman hocam söyleyin nereden aldın salamı?
Hayır sen söyle.
Bence şu an ayıldığım andır.
Hayır yap suni teneffüs.
Çok suni olacak bu.
Fark etmez. Ölüyor abim ölüyor kurtar diye Ezgi yalvar Murat'a.
Abim ölüyor, yalvarırım kurtar onu ne olur.
Kurtar sevgilimi.
Ne olur.
kırk yılda bir sevgili buldum.
Bırakalım ölsün kızlar, boş verin ya.
Murat yapış.
Kurtar onu.
Abi buluruz ya, ne olacak bundan bir sürü var.
Ya yapış şuna.
Sevgilimi kurtar.
Bir adam ölüyor ya.
Kurtar sevgilimi.
Ya ben geldim bununla suni teneffüs yapmaya mı geldim ya?
Ne olur.
Ben sonra seni içeride öptüreceğim lütfen.
Neyse ki bu aranızda.
Evet.
Siz mi öptüreceksiniz?
Estağfurullah, estağfurullah.
Demek ki bütün olay senin yüzünde, arkadan tırtsın. Seyirci bir durun, bir şey konuşuyorum adamla.
Hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Anladın mı beni?
Hayır.
Hayır, arkadan sen gelirken alkış az oluyor, önünü dönünce çoğalıyor. Yani arkadan tırtsın.
Evet hocam. <clears throat>
Sen niye mal gibi bana bakıp hiçbir şey anlamamaz? Anlamıyor musun beni?
Yani mala bakmak sevaptır. Ben
Belini melini bir topla ya. Evet. E, büyük bir müzik seti al omuzuna. Hayır, şeyi al, piyanoyu al komple.
piyanistle beraber mi?
Hayır, piyanisti yok say. Piyanist sen bir, bir adım geri çekil, oradan çal. Evet, sen de gir altına, omzuna al müzik setini. Evet. yetmişlerdesin ve cıstak cıstak bir şey dinliyorsun. Ağzınla yap cıstakı.
Cıstak cıstak piyano dinleyemem ki.
Hayır, dinlemiyorsun. Omuzunda gezersin ya müzik setiyle. Sen de omuzunda bununla geziyorsun.
Ya niye piyano? Te- teyp yok.
Çünkü görgüsüzsün. Ayının tekisin mahallede.
Aa, insan kendi gibi bilir herkesi işte.
Evet.
O ne oğlum? Hadi ben yattım, çok yorgunum.
Arkadaşım, çadırın şeyi o, çadırı.
O kadar açıklayıcı oldunuz.
Ya şimdi koymayın, daha gitmediniz ki kampa.
Ha daha gitmedik, daha gitmedik.
Daha evin önündesiniz.
Eminönü'ndeyiz daha.
Evin önündesiniz.
Eminönü'ndeyiz.
Evin önündesiniz. Annene, annene söyle.
Balık ekmek yiyor.
Bağır cama.
Anne Eminönü'ndeyiz biz.
Hayır arkadaşım ya.
Balık ek...
Annen sana bağırsın, dur. Ben annenim, bağırıyorum, tamam.
Tamam.
Niye hoşuna gidiyor?
Çünkü bir babam var. Ağzımı açtırmayın bana. Evet. Hazır hissediyorum. Oğlum bunu ne yaptınız ya?
Arkadaşım, onu ters çeviririm.
Evet. Tamam, üç kişiyiz zaten. Efendim anne.
Yelle kendini biraz arkadan. Ya yellesene şeyinle, kaftanınla. Evet, yellerken yellerken kendini... Şey, Hakan kameraman gel. Hakan gel gel.
Oralı diyor, M P üç dinliyor şu an.
Sen ne dinliyorsun kulaklıkta? Gel Hakan, evet gel. Yellerken, yellerken görsün seni, yelle. Şşş, ne yapıyorsun lan burada sapık?
Asıl sen orada ne yapıyorsun? Ben mi yargılanıyorum şu an burada? Onun yaptığına bak. Ne işi var orada?
Ne yapıyorsun lan? Bir de Ali Baba olacaksın ya.
Ya daha olmadı mı? Ben çok fena...
Hakan bir hareketler yap, ben senin içindeyim.
Şey, bırak bunlardan.
Hayır sen değil. Hakan sen yap hareketi.
Çok fena bir at kazası geçirdim. Ama sen bir de atı gör.
<laughs> Sen tam Hakan geç yerine. Evet, geç yerine.
Çok yoruldu. Gerçekten yorduk ya.
Evet.
Hemen sigortayı yat.
Ali Baba o sırada, o sırada bir de bakarsın ki ne gelir? Ay!
On, on sekizinci mi geldi?
Hayır. Ay diyorum lan.
Aa yönetmenim.
Hayır ulan.
Ay değil, o da değil.
Ben atım.
Biliyorum. Ay.
Sen bana laf sokunca seyircinin niye bu kadar hoşuna gidiyor?
Tövbe bilmiyorum.
Müzisyen kralsın. Müzisyene hemen bir tane şey getirin. Kral şeysi getirin kafasına.
Kral sorumluluğu mu? Kafasına ne getir?
Kafasına şey getir. Evet, tak onu kafaya. Gel müzisyen kralsın. Evet, herkesi keserek giriyorsun içeri. Keserek gir içeri. Arkana da al hara. Sen değil kral, manyak mısın?
Krala bak. Anasını ağlattı.
Evet, hamburger yiyorsun sen. Evet, patatesleri de arasına koymuşsun. Öyle pis yiyorsun.
Kim acaba böyle yiyor?
Bana girme. Birden çok önemli bir şey çıkarıyormuş gibi birden çıkar önüne doğru. Darararam diye. Müzik. Hazır ol. Üç, iki. Hayır ulan öyle değil.
Organik, orman...
Malların arasından çıkaracaksın.
Evet.
Dur şimdi ne çıkaracağım diye. Üçten geriye doğru saydır.
Dur şimdi tam sana göre bir şey var. Çok güzel bir şey var bende.
Söyle Demet Hanım, üçten geriye doğru sayın de.
Hah, bak. Japon bebekleri için bu aslında. Çapraz bağlamalı. Yazın çıt çıtlı açıyorsun.
E güzel bu, alırım.
Tabii bunu tam
Hayır hayır. Beğenmeyin. Hiçbir şey beğenmeyin.
beğenir, beğenir. Çünkü mantıklı. Bunu komple çıkarmadan bebeğin bezini değiştirebilirsin. Bu zor bulunan bir şeydir.
Niye?
Komple body'yi çıkarmana gerek yok.
Neden?
Kaplumbağa deden. Anlatıyorum işte neden.